Kız evine haber gönderdim. Akşama isteyeceğiz Allah'ın izniyle.
Sizin kızı akşam istemeye geleceğiz dediler.
Ağzım bal yesin
Ya Allah seni.
Onu Beyza kendi elleriyle ütüleyecek. Sonunda da mükafatını alır.
Madem niyetin yoktu, ne diye gidip yalvardın adama?
Mecburdum çünkü. Gözümün önünde ölüyor abim. Elimden başka hiçbir şey gelmiyor yenge.
Hançer hedese bile vermiyorum bacımı. Senin gibi adama verilecek kız yok bizde.
Yetişin, Cemil abi dövüyorlar.
Ne? Nerede?
Hemen ana caddenin orada.
Ne yaptın kızıma? Anlat çabuk.
Gelin yeni bölümüyle Pazar akşamı Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.